Matematik Öğretiminde Origami Kullanımı isimli kitap kapsamında hazırladığımız yeni bir etkinliği sizinle paylaşmak istiyorum. Etkinliğimizin ismi Yedigen Dik Piramit Oluşturma. Sekizgenden faydalanarak yedigen dik piramit oluşturma etkinliği. Düzgün sekizgen oluşturma etkinliğinin adımlarını kullanarak A4 kağıdından bir düzgün sekizgen oluşturuyoruz. Ben sekizgeni oluşturdum. Şimdi sekizgenin köşelerini isimlendirelim. A köşesi, B köşesi, C köşesi, D köşesi, E köşesi, F köşesi, G köşesi ve H köşesi olarak isimlendirebiliriz. Şurası da sekizgenin merkezi. Buraya da T diyelim. BT doğru parçası üzerinden T'ye kadar keselim. Şöyle. Kesim işlemini düzgün yapın. T'ye kadar kesiyoruz. Şurası da B noktasıydı. Zaten karşılığı. Burası da B. Burası da B. Şimdi ATB üçgeni ile, ikizkenar üçgeni ile BTC ikizkenar üçgeni üst üste şöyle çakışacak şekilde getirip yapıştırmamız gerekiyor. Şöyle. ATB üçgeninin üzerine yapıştırıcıyı sürüyorum. BTC üçgenini B ile A noktası şöyle çakışacak şekilde getirerek yapıştırıyorum. Şöyle yapıştırdıktan sonra aslında 7 tane köşesi olan bir külahın oluştuğunu görüyoruz. Yani yapıştırma işlemi sonucunda 7 köşeli bir külah oluştu. Burası A köşesi, burası H, G, F, E, burası D, burası da C. Şöyle aslında baktığımızda B ile C çakıştığı için B ile ifade edebiliriz. B olsun. Şimdi herhangi bir A4 kağıdının üzerine bu oluşan külahı şöyle A, B, D, E, F, G ve H köşeleri kağıdın üzerine gelecek şekilde şöyle yerleştirip bu noktaların kağıt üzerindeki çakıştığı noktaları işaretliyorum şöyle. Şöyle işaretledim. Burası A noktasıydı. Burası H noktası. Burası G noktası, F noktası, E noktası, D noktası ve B noktasının çakıştığı noktalar burası. Şimdi buraları isimlendirelim yine. K olsun, L olsun, M, N, O, P ve R noktaların ismini verelim bu noktalara. Şimdi KL doğru parçası oluşacak şekilde, aynı şekilde LM doğru parçası, MN doğru parçası, NO doğru parçası, PR ve KR doğru parçaları oluşacak şekilde katlayarak kat doğrularını elde ediyoruz. Şöyle.
Dikkatli bir şekilde katlamaya çalışın. Hassas. Aksi halde katlamanız düzgün çıkmayabilir. Şimdi KR doğru parçasını da katlayalım. Şöyle kağıt açtığımızda K, L, M, N, O, P, R yedigeninin oluştuğunu görüyoruz. 7 köşesi olan bir geometrik şekil ortaya çıktı. Şimdi bu kat izleri boyunca keserek bu şekli ortaya çıkaralım. Şöyle. Şöyle yedigen ortaya çıktı. Daha önce oluşturduğumuz külahı yine oluşan yedigenin K, L, M, N, O, P, R köşeleri çakışacak şekilde şöyle yerleştirip yapıştıracağım. Burada yapıştırma işlemi sonucunda daha önce elde ettiğimiz yedigensel bölge, yani yedigen cismin tabanını oluşturdu. Bu üç boyutlu cisme yedigen dik piramit ismini veriyoruz. Yedigen dik piramit oluştu. Bu etkinliğin sınıf ortamında nasıl kullanılabileceği, öğretmenin ne tür sorular sorabileceği kitap kapsamında ayrıntılı bir şekilde verilmiştir. Bu piramidin kaç köşesinin olduğu, kaç ayrıtının olduğu, ayrıtların neresi olduğu, aynı şekilde yüzleri, ana doğruların hangileri olduğu sınıf ortamında tartıştırılarak öğrencilerin bu somut model üzerinden yedigen dik piramidin özelliklerini öğrenmeleri sağlanabilir. Bununla ilgili daha detaylı bilgiler kitap kapsamında verilmiştir. Etkinliğimiz burada sona erdi. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.